Arkadaşlar merhaba, ben Ömer Çağın Avcı. Hatırlayacağınız gibi arpa hasılı üzerinde ve mısır hasılı üzerinde çalışmalar yapıyorduk. Bu deneysel olarak çalışmalarımızda e, geçmiş videolardan e, görebilirsiniz. Bu videoları arkadaşlar mutlaka mutlaka seri şeklinde izleyin. Çünkü her videoda farklı bir şey anlatıyorum. Ve ondan dolayı da her videoda farklı bir şey öğreneceksiniz. Ve böylece bilgimizi sizinle paylaşacağız. Herkesin bu arada Ramazan'ı mübarek olsun. Arkadaşlar kanalıma abone olup e, beğenip ve mutlaka mutlaka bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece her video paylaştığımda e, direkt buluşabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi izleyicilerimizin en çok sormuş olduğu sorulardan dört tanesini aldım. Arkadaşlar bu arpa hasılını buzağlara verebilir miyim? Arpa hasılının faydaları, saman yerine bunlarla besleyebilir miyim? Yonca vermesem olmaz mı? Gibi sorular var. Arkadaşlar şimdi arpa hasılını buzağlara verebilir miyim? Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, inekler ya da tosunlar artık e, bunlardan oluşan yavrular e, ilk etapta geviş getiremezler. Geviş getiremediklerinden dolayı da bu tarz besinlerin, yani kaba yem dediğimiz besinlerin, e, saman, yonca, fi gibi besinlerin buzağlara vermesini çok önermiyoruz. E, yani çok önermiyoruz değil, vermemeliyiz. Neden? İster istemez bu hayvanda sıkıntı yaratacak. Çünkü bunlar arkadaşlar kaba yem dediğimiz şeyler dolgu maddesidir yani bir yandan da. E, bu dolgu maddesi, e, onu da ayrıntılı bir şekilde anlatayım. Yani kısacası arkadaşlar kaba yem vermemeliyiz. Buzağı başlangıç yemiyle hayvanın daha çabuk sindirebileceği yemleri e, vermeliyiz. Ha, ne zaman vermemiz gerekir? Arkadaşlar e, bir buçuk aylıkken yavaş yavaş geviş getirmeye geç başlar. Bu siz de azar azar koyarsınız bunu. Samandı, fiydi, e, yoncaydı. Ha, dördüncü aydan sonra artık geviş getirme e, tamamen e, başladığı zaman e, dördüncü aydan sonra gönül rahatlığıyla e, verebilirsiniz arkadaşlar. E, şeye gelelim. E, şimdi arkadaşlar bakın, kaba yemleri bizim vermemizin en büyük sebeplerinden bir tanesi hayvanlardaki fizyolojik tokluktur. Şimdi hayvanlarda ruminant hayvanlar dediğimiz, yani, yani otla beslenen, geviş getiren hayvanlarda mutlaka ve mutlaka arkadaşlar kaba yem olmak zorundadır. Bu kaba yemin arkadaşlar boyutları da çok önemlidir. Niye? Çok aşırı derecede küçük olursa e, sindirimini zorlaştırabilir ve e, geviş getiremez. Yani nasıl olur? E, kaba yemi bile e, aşırı miktarda beş santimden aşağı getirdiğiniz takdirde, yani çöpün aşağı getirdiğiniz takdirde bu hayvanın hızlı bir şekilde bunu öteceği anlamına gelir.
E, bu da hızlı bir şekilde öğüttüğü zaman bu sefer hayvan aşırı derecede yemeyecek anlamına gelir. Yem yemesi bizim çok işimize gelmez. Niye? Aynı zamanda bizim de kilo almamız, yani hayvana kilo aldırmamamız gerekir çok fazla. Kilo aldırdığım zaman e, hayvan sıkıntıya girer. Sütçül hayvanlar için söylüyorum. E, beş santimden yukarısında da gene aynı şekilde e, sıkıntıya giriyor. Bu sefer parçalar büyük oluyor. Parçalar büyük olunca arkadaşlar bu sefer rumende e, bunlar parçalanması sıkıntıya giriyor. Tekrardan hayvanın ağza getirip tekrardan geviş getirme olayı biraz sıkıntıya giriyor. Ondan dolayı mümkün mertebe arkadaşlar beş santim altı santim aralığında, yani altı ile dört santim aralığında tutmakta fayda var arkadaşlar. Aşırı derecede küçük olduğu zaman sıkıntıya girer. Aşırı derecede büyük olduğu zaman da sıkıntıya girer. Ee, onun için buna çok dikkat etmemiz lazım. Ee, arkadaşlar saman yerine bununla besleyebilir miyiz? Arkadaşlar bakın, doğada e, yem çeşitliliği diye bir şey var. Allahü Teala hiçbir şeyi boşa yaratmamış. Biz niye yem çeşitliliği diyoruz ısrarla? Ee, bu arpa hasılı için de aynı şeyi söylüyorum. Arkadaşlar bakın, arpayı zaten veriyorsunuz. Kuru o şekilde veriyorsunuz. Ya bunu çimlendirin, hem faydalanmasını arttırın, hem de size bir kaba yem ihtiyacınızı gidersin. Ama ısrarla tutuyorlar arkadaşlar, ben sadece bununla besleyeyim, sadece bununla besleyeyim. Ben de size diyorum ki arkadaşlar, siz de sadece hiçbir şeyle beslenemezsiniz. Yağlar, karbonhidratlar, protein, vitamin, mineral. Bu dört tane zaten besin içerisinde bunlar var arkadaşlar. Ee, şimdi ister istemez e, her şey birbirini tamamlıyor. Onun için ne kadar çok yem çeşitliliği yaparsanız hayvanların sağlığı, beslenmesi o kadar iyi olur. Ama bir hayvanın da canlı ağırlığına göre mutlaka mutlaka hesap yapmanızı yapmanız gerek. Canlı ağırlığına göre e, mutlaka hayvanın günlük ihtiyaç duyduğu enerji miktarı var. Eğer süt hayvancılığı yapıyorsanız da aynı şekilde hayvanın bir hayatta kalma enerji miktarı var. Bir de üstüne üstlük ve alacağınız süte istinaden vereceğiniz yem miktarı var arkadaşlar. Bunları göz ardı ettiğiniz takdirde hayvandan çok fazla verim alamazsınız. Şeye gelelim. E, saman yerine bunu verebilir miyim olayına. Saman yerine sadece bunu veremezsiniz arkadaşlar. Saman kuru kaliteli dolgu madde sınıfına girer. E, arpa hasılı e, dolgu maddesinden ziyade kaba yem sınıfına girer. Çünkü arpa hasılının yaklaşık yüzde seksenine yakın e, su var. Deneylerle de gösterdik. Tabi bu suyla birlikte, yeşil yapısıyla birlikte e, vitamin ve mineralleri e, ve proteinleri e, vücuda, hayvanın kendi vücuduna çekmesi e, daha yüksek oluyor. Yani samanla bunu kıyaslayamayız arkadaşlar. Yani samanla, saman katarak e, bunu verebilir miyiz? Katmanıza gerek yok. Zaten siz kesif yem ya da e, melasla karıştırıyorsanız e, Bu ekstradan hayvana zaten lezzetli bu tek başına. Saman katmanıza gerek yok. Çünkü saman zaten buna yapışmayacak doğal olarak. Yapışmadığı takdirde zaten bunu yiyecek. Saman zaten ayrı yerde kalacak zaten. Bunu da de, bir önceki videolarımızda gösterdik diye hatırlıyorum. Yonca vermesem olmaz mı? Arkadaşlar yonca vermesem olmaz mı sorusuna, ya yonca vitamin ve mineral değeri bakımından en yüksek, protein değeri bakımından da en yüksek otlarımızdan biri. Yonca'nın bu kadar rağbet etmemizin sebebi yonca her yerde çok rahat şekilde yetişebilmesinden dolayı. Yalnız bizim şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Yapraklı yoncayı tercih etmiyor bizim üreticilerimiz. Çünkü bakın siz mesela kendinize üretiyorsanız yoncayı, kendi hayvanlarınıza üretiyorsanız arkadaşlar piyasa malı yonca üretmeyin. Size buradan tavsiyem, piyasa, siz daha çok yapraklı yonca üretin. Çünkü e, piyasa malı yon, yoncalar dikkat ettiyseniz odunsu yapısı daha kalın, yaprak sayısı daha az, daha küçük olan e, yoncalar, yonca tohumlarını tercih ediyorlar. Niye? Çünkü daha ağır çeksin diye. Sonuçta tonajla satıyorlar. Onun için dediğim gibi siz kendinize üretiyorsanız arkadaşlar yaprak bakımından zengin olan yoncaları üretin. Çünkü vitamin ve mineral değeri daha yüksek olur. Daha kaliteli yonca üretmiş olursunuz ve böylece hayvanlara daha kaliteli yonca yedirmiş olursunuz. Yani şu anki piyasadaki yoncaları abartmıyorum. Yani yüzde on yedi, yüzde on altı protein var. Yani ama vitamin mineral bakımından da zengin. Hani şöyle biraz daha şey yapsanız sapları, yani nereden baksanız ya, e, böyle bir patostan geçirseniz samandan ayırt edemeyecek halde olan yoncalar da var arkadaşlar. Onun için yoncaya dikkat edin. Bu arada arkadaşlar hani e, şeye girelim. Biz diyoruz ki e, rasyonunuzu hazırlarken bulunduğunuz bölgedeki e, bitkisel üreticilerin e, atıklarını kullanmaya e, özen gösterin. E şimdi diyorlar ki arkadaş bizden buradan nereden buradan kardeş samanı buluyorsun ama saman da sonuçta tarımsal bir ürünün atığı. Yani samanın başka bir yerde kullandığın var mı? Yok. Yani ya hayvana veriyorsun ya altlık olarak kullanıyorsun. Böyle yapıyorsun. Onun için de size tavsiyem bulunduğunuz bölgede eğer işte portakal kabuğu olur, pamuk olur, pancar küspesi olur, pancar yaprağı olur, havuç yaprağı olur. Bakın bu havuç yaprağı mesela bizim burada Hatay'da Kırıkhan'da var. Ee, abi tarlada atıyorlar. Geçen dedim abi dedim niye tarlada atıyorsunuz dedim siz dedim bunu dedim ya. Yani dedim bu dedim çok güzel bir besin kaynağı. Yani iyi kötü işinizi görür. Ee, işte seralardan çıkan domates çöpleri var. Onları mesela patostan geçirip yine e, ürün olarak verilebilir. Seralardan çıkan mesela çilek fideleri var mesela atılacak. Onların yaprakları verilebilir. Yani onun için arkadaşlar mümkün mertebe siz yeminizi ucuza getirmeniz gerekir. Ee, arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Allah'a emanet olun.